Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Bu videoda son videolarımda gördüğünüz ve bir süredir kullandığım Corsair'in yeni dört yüz C kasasının beyaz versiyonunu inceleyeceğiz. Lafı uzatmadan incelememize geçelim. Corsair dört yüz C yeni bir mid tower kasa, siyah ve beyaz olmak üzere iki renk seçeneği bulunuyor. Siyah rengi biraz daha kaslı, beyaz rengi daha tematik görünüyor şahsen. Öncelikle şu ana kadar nispeten büyük kasalar kullanan biri olarak dört yüz C'nin minimal yapısına örnek olması amacıyla önceki kasam Corsair Graphite altı yüz T ile yan yana koyalım. İki kasada mid tower form faktöründe kasalar. En azından Corsair'ın resmi sitesi öyle söylüyor ama gördüğünüz üzere boyut olarak aslında hayli farklılar. Graphite altı yüz T tombul ve dışarı çıkıntı yapan yapısıyla elli nokta yedi santim yüksekliğinde, elli dokuz nokta iki santim uzunluğunda ve yirmi altı nokta beş santim genişliğinde bir kasa. Belki de görüp görebileceğiniz en büyük mid tower kasalardan biri. dört yüz C ise minimal yapısıyla kırk altı nokta dört santim yüksekliğinde, kırk iki nokta beş santim uzunluğunda ve yirmi bir nokta beş santim genişliğinde. Kullanılmayan alanların çıkarıldığı bir kasa. Graphite altı yüz T boş ağırlığıyla on iki nokta yedi kilogram, dört yüz C ise sadece sekiz nokta iki kilogram ağırlığında. yüzde otuz yüzde kırk daha hafif ve toplamda çok daha minimal bir kasa dört yüz C. Ama altı yüz T içine ne alabiliyorsa dört yüz C de aynılarını alabiliyor. Siyah ve beyazın dengeli dağıldığı kasanın kapakları ve üst kısmı metalden imal edilmiş. Gözeneksiz ön kapak ise sert bir plastikten. Üstünde takması, takması demeyelim, yerleştirmesi kolay mıknatıslı bir filtre var. iki tane on dört santim veya iki tane on iki santim fanı filtreleyen bu malzeme bez gibi çok ince gözenekli değil belki ama çıkarıp yerleştirmesi, temizlemesi çok kolay. Gördüğüm kadarıyla da işini yapıyor. Öndeki sert plastik kapak çıkarılabiliyor. Tırnaklarla sabitlenmiş. Çıkarması zor olduğu için güç uyguluyorsunuz. Haliyle kırılmasın diye içeriden el yordamıyla tırnakları esnetme ihtiyacı duyuyorsunuz. Kapağın altında ince gözenekli filtre, onun altında fanı yukarı aşağı hareket ettirebildiğiniz asansörlü diyebileceğim hazneye iki tane on dört santim veya iki tane on iki santim fan yerleştirebiliyorsunuz. Toz girişini engellemek için filtreler hava akışını biraz engelleseler de şahsen benim tercihim. Pencereli bir kasa dört yüz C. Kapak pencere misali menteşeleriyle sola doğru açılabiliyor. Kasa biraz kapalı bir alandaysa açmak zorlaşabilir. Öyle bir durumda kapağı biraz açıp yukarı çekiyorsunuz ve kapak kasadan, menteşelerden ayrılıyor. Tasarımsal açık bir kasa kullanacaklar için ince düşünülmüş bir detay. Kapak mıknatıslı. Kapamak için hafifçe ittirmeniz gerekiyor. Otomatik kapı gibi kapanıyor adeta. Mıknatıs da ince ama hoş bir detay olmuş. Şeffaf malzeme aslında bir tür plastik. Cam kadar saydam değil. Anca dibinden ışık vurursanız aradaki farkı hissedersiniz. İçerisi gayet net görünüyor kısacası. Bu malzemenin tek eksisi çok ama çok hassas olması. Bezinizdeki en ufak toz zerresi bile bu malzemeyi kılcal da olsa çizebilir.
Sırf bu malzeme için ayrı bir bez bulundurmak lazım bence. Hayli tutucu ve en azından altı yumuşak malzemeden imal edilmiş ayakları yerden yüksek kalıyor. Aynı zamanda power supply içinde plastik çerçeveli bez bir filtre var. Temizlemesi, çıkartak yapması kolay. İçerisi mat siyah malzeme. Dirayetli bir malzeme bu. Büyük ve ağır hava soğutucuları da ezilmeden, bükülmeden tutabilecek dirayette. Mini I T X, Micro A T X, A T X ve E A T X anakartlara destek veriyor. Anakart için açıkçası sığar mı sığmaz mı derdi yok. Sağ tarafta uzanan kablolar görüyoruz. Bunlar kasanın üstündeki butonların kabloları. Soldan sağa sırasıyla reset butonu, disk kullanım ledi, ses giriş çıkışı, yüksek hızlı iki U S B üç sıfır girişi ve açma kapama butonu şeklinde sıralanmışlar. Açıkçası kullanıcıların böyle tasarımsal ve minimal bir kasayı masanın üstüne koyacakları, hatta genel bir kullanım alışkanlığı olarak sağlarına konumlandıracakları düşünülerek açma kapama butonu en sola koyulabilirmiş. Kasanın üzerinde herhangi bir fan çıkışı veya kontrolcüsü olmadığını da ekleyelim. beş yirmi beş sürücü yuvalarının olmayışı ve üç buçuk inç disk yuvalarının iki ile sınırlı olması açıkçası kasayı küçültmek ve içerideki alanı genişletmek için yapılması gereken şeylerden. Bu geniş alana otuz yedi santim uzunluğa kadar ekran kartı sığdırabildiğinizi ekleyelim. Sığmayacak ekran kartı yok desek yeridir. İki disk yuvası sadece depolama sürücüleri için düşünülmüş olacak ki kasanın arkasında üç tane S S D yuvasına yer verildiğini görüyoruz. Klipsi kaldır ve sürekli mantığıyla çalışıyorlar. Açıkçası çok sert bu klipsler. Kırılır mı diye korkutuyorlar. Yeterince açmanız gerek yoksa S S D'nizi çizebilir metal kafes. Hazneye girdikten sonra sabit kalıyor S S D'ler. Oynama veya titreme yok. İsterseniz S S D haznelerini de çıkarabiliyorsunuz. Vida ile tutturulan bir modül halinde zira. Kasanın arkasına gelmişken kablo yönetiminden bahsedelim biraz. Corsair dört yüz C minimal bir kasa. Mümkün mertebe kullanılmayan her alanı kırpmış Corsair. Arkada kablo yönetimi için bırakılan boşlukta kırpılmış haliyle. Her şey tam oturuyor. Bir önceki kasam altı yüz T'deki gibi kabloyu arkaya at, üzerine kapağı kapağı öyle dursun diyemiyorsunuz. dört yüz C'de ince bir işçilik ve özen gerektiriyor kablo yönetimi. İçeriye açılan üç kablo deliği var. Yeterliler ve konumları iyi. Anakart plakasının üzerinde kablo klipsi bile kullanmayı gerektirmeyen çentikler var. Kabloları buradan geçirebilirsiniz. Kutudan yeterli sayıda klips, vida ve benzeri ekipmanların çıktığını da ekleyelim. Kablo yönetimine kısa ve öz bir özet geçeyim. Kablo deliklerinden arkaya kabloları tıkıştırayım diye bir şey yok. O kapak açılacak, kablolar teker teker uğraşılacak, nihayetinde temiz bir kurulum ortaya çıkacak. Kasa içerisindeki power supply ve üç buçuk inç disk yuvaları kapalı halde. Power supply'ınızın tasarımı ve kabloları pek hoşunuza gitmiyorsa eğer takıp çıkarılabilir bu kapaklar gerçekten faydalı. Diskler de aynı şekilde ikinci bir kapağın altındalar. Disk görüntüsü ve kablo kirliliğini örtebilmek benim hoşuma gitti doğrusu. Power supply tarafında sığar mı sığmaz mı derdi yaşamadım. Bir süredir kullandığım on sekiz santim uzunluğundaki Corsair R M bini sığmasına sığdı. Corsair yirmi santime kadar power supply alabileceğini belirtmiş ama kablolara gelince ufak bir korku yaşamadım değil.
Kablolar üç buçuk inç disk yuvalarıyla çatıştı biraz. Ama bu yuvanın modüler ve hareketli olduğunu görünce rahatladım doğrusu. En sağ çekip power supply'ın kablolarını takabildim. Yine dar alanda paslaşıyorsunuz gerçi. Ortaya gayet temiz bir manzara çıkıyor belki ama kablo yönetimi biraz yorucu dört yüz C'de. Böyle bir kasanın manzarasını zenginleştirmek gerek. Bu tarafta Corsair'ın daha sessiz ve uzun ömürlü manyetik kaldırma teknolojisi bazlı M L Pro fanlarını kullandım. Açıkçası içerisindeki teknolojisi değil de kenarlarındaki beyaz plastik titreşim önleyici yumuşak malzemesi, orta ışık şiddetine sahip ledleri ve genel tasarımı beni daha çok alakadar ediyor desem yeridir. Büyük hava soğutucular pencereli kasaları adeta boğuyorlar. Bu yüzden bu tarafta Corsair'in H yüz E V iki sıvı soğutucusunu kullandım. Fanları M L Pro fanlarla değiştirdim. İster yukarıya ister kasanın önündeki hazneye takın. Aradaki belirgin fark şu. Yukarıya takarsanız eğer bence daha şık görünüyor ama kısa profilli RAM kullanmanız gerek. Soğutucuyla çatışabiliyor büyük soğutuculu RAM'ler. Radyatörü ön kısma aldığınızda hem RAM'den yana sıkıntınız olmuyor hem de taze havayı önce radyatöre vermiş oluyorsunuz. Yukarıdaki fanlarla da yükselen havayı tahliye edebilirsiniz. Sistemin son halini görüyorsunuz. Beyazın hakim olduğu beyaz temalı bir ortamda Corsair dört yüz C'nin beyaz versiyonu gerçekten çok şık görünüyor. Siyah ve beyazın dengesi olsun, geniş camın içerisinden net görünen kasanın içerisi olsun, soğutucularını ledli fanlarla değiştirdiğim radyatör ve en güzeli de mümkün olduğunca kablosuz, temiz kurulum olsun, çoğu oyuncunun ve tasarım kasa severin ilgisini çekecek bir görüntü oluşturuyor. Küçük alanda yeterli fan ve kurulumla hava akışını yönetmek daha kolay bir hal alıyor aslında. on iki santimlik için iki bin dört yüz, on dört santimlik için iki bin devre kadar çıkan fanlardan oluşan bu kurulumla dört yüz C'de fanlı işlemci soğutucusunda eski kasama kıyasla dört dereceye kadar düşüş gözlemledim. Corsair dört yüz C minimal bir kasa. Kullanılmayacak alanların mümkün olduğunca kırpıldığı, içerisine her şey sığan ama manevra yapması biraz güç bir kasa. Özellikle kablo yönetimi bilmek gerek biraz ama nihayetinde yaptığınız ufak dokunuşlarla bile kasanın tasarımını hayli ileri taşıyabiliyorsunuz. Tertemiz bir kurulum çıkıyor ortaya. Küçük yapısı, masasında boş yeri sınırlı kullanıcılar için bir avantaj. Açıkçası ben bir oyuncu olarak beyaz rengi ve temasını seven biri olarak Corsair dört yüz C'yi beğendim. Tematik bir oyuncu ortamınız olsun ya da olmasın, şık ve kompakt bir kasa. Böylelikle bir incelememizin daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.